Aa, evet evet. Hmm, evet kanka ya, gelirim canım benim. Hayır merak etme de annemin sesini almalıyım da ama. Oo. Pat pat pat. Pat pat pat. Pat pat. Pat. E, aklıma fikir geldi ya. Beni son bir. Birdim şimdi iki oldu. Anne, abimin sevgilisi var. Ne? Bir de bilmedi bilmedi. Abim onun canım hayatım aşkım diye evleneceğiz sen. Ne? Ben şimdi dayak yemezsen. Kızım sen üç oldun. Ya da olmadın. Üç ne alaka? Üçüncü çocuk olmadın yani. Ortaya olmadın. Şimdi ben senin ne oluyor ya? Ne oluyor Allah? Sen demek kız arkadaşı yaparsın ha? Şimdi şuradan başlayayım. Gel buraya lan. <laughs> Yamam sana. Hoppala. Uyanır. Merak etmeyin. Ay, bu çocuk beni delirtecek. Kaç yaşına geldi? Eşek kadar oldu vallahi, yeter. Hmm. Kızım sütün ne işi var burada? İki, bir. Aha, sen birsin ben iki. Ne oluyor ya? Sen demek bana oynamazsın. Gel lan. Gel senle oyun oynayalım. Ne oyunu? Şimdi sen bir tane tabak al oradan. Aldım. Şimdi onun içine istediğin kadar şey koy. Tamam mı? Bunu da babana, anneme yedir. Ya bu diye bir şey yok ki. Hmm, ne koysam ki? Hoppala aldık. Şu dosyayı kap kapatayım. Birazcık içeyim. Evet, döküldü. Bunu buraya koyabilirim. Şimdi babası bir. Başka yiyecek var mı? Bir tane oraya koyalım.
Hmm. Oraya mı bilmiyorum. Ben bunu oraya duydum. Makaron makaron. Makaron mu? Tamam. Oo, bayağı güzel gözüküyor. Hemen bunu anneme mi yedirmem lazımmış. Anne, anne. Ben hemen bunun tatlı kaşığıyla bak. Tatlı alırız. Bu ne? Leziz gözüküyor. Hmm, biraz sinirimi arttırmadı. Ama çok güzel gözüküyor. Hemen gözümü kapatıp yemeliyim. Ya, seni dinleyemem şu an anneni. Hmm. Ay telefonla mı? Ver onu bana. Hmm. Ne yaptım? Anne bak yani çok güzel. Dur. Dur ne aldın ya? Gözümü bak kapatıp bekliyorum. Bunu ben kendi ellerimle vereceğim. Yiyemiyorum. Heh. Hatta beğenirsin diye şu tabağı da bırakayım kendi ellerimle. Annem hep bana öyle diyor. Kendisi bunu yediriyor. Küçük olduğum için değil. Kesin küçük değilim ya. Baba sen de ye. Bir tane seni getirdim. <laughs> Bu ne ya? Üf. Kedi maması ve Oreo. Eee oraya tamam da. Kedi maması ne kızım? Abim dedi. Abim bahçedeydi en son. <laughs> Kızım seni ben gebertmezsem bir daha yedirme bize bir şey. Tamam mı? Hmm. İki. Üf, abi sizin yüzünden bıktım. <laughs> Ne oldu? Kim kazandı? Habeş maymunu. Anne bana bir maymun diyor. Gel ha, şuraya otur, ben oraya oturacağım. Nereye vuramam? Tamam. Hmm. Bu arada arkadaşlar e, bu bölüm birazcık kısa olacak. Çünkü aklıma çok şey gelmiyor. Anne, abim senin de seni çalacak. Hadi oturdu. Ne ben oraya oturmayı demiştim. Oğlum. Anne. Sen salıncağa mı kaydın? Gel lan buraya. Haydi bismillah. İyi dayak yiyor şimdi bu. Aferin bana. Çok iyi oldu. Ay biraz hava alacağım. Çocuklara baktım sanki çocuk bu da. Eşek kadar olmuş valla. Bunu da demeliyim ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hey hey, hadi bak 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 bak. Bak. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like, like, like.